Ford'un elektrikli dönüşümü ve yeni modelleri için İstanbul Park'tayız. Burada tüm gün boyunca elektrikli otomobilleri kullanacağız, test edeceğiz ve röportajlar yapacağız. Ve testlerden biri de işte yeni Ford Puma Gen E. Gerek menziliyle, gerekse tasarımıyla, gerekse bagaj hacmiyle dikkat çeken yeni Ford Puma, yani elektriklenen Ford Puma'yı birazdan süreceğiz. Bizi izlemeye devam edin. İşte Ford Puma Gen E arkadaşlar. İstanbul Park pistinde elektriklenen Ford Puma'yı test ediyoruz. Ve tabii ki pistte rahat değiliz, boş değiliz birçok otomobille beraber çıktığımız için. Ama baktığınızda ön tasarımı, yenilenen ön tasarım detayları da dikkat çekiyor. 15.3 inç multimedya bilgi ekranı da gayet başarılı görünüyor. Diğer tarafta da yaklaşık 10-12 inçlik sürücü ekranı da gayet başarılı. Direksiyon ise hafif bir karemsi bir yuvarlak, iki kollu, üç kollu değil. Direksiyon üzerinde ise pratik kumanda düğmeleri de bulunuyor. Cruise kontroldür, müzik sistemini, buradan ses sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Vites koldan vites, bu da Puma'nın yeniliklerinden biri. Orta konsol ise gayet başarılı. Kablosuz şarj ünitesi de var. İşte telefonumuzu da şarja koyduk. Alt konsol da gayet geniş. Malzeme koymak için de yeterli. Ortada ise iki bardaklık ve dirsek altında ise küçük bir yaklaşık 2-3 litrelik bir orta konsol kol dayama yerinin altında bulunuyor. Baktığınızda bu otomobilde 4 kişi çok rahatlıkla seyahat edebilir gibi gözüküyor. 100 kilometrede tüketimi de 14.3 kWh saat. Bu da başarılı. 43.6 kWh saatlik bir batarya kapasitesine sahip. Menzili ise karma 353 kilometre, şehir içi de 494 kilometrelik bir menzili var. Tabii bunları normalde %20, %30 düşüyor olacağız. Fiyatı ise 1,5 milyon civarı, yani net olarak 1.593.000 TL. Bu da rakipleri karşısında özellikle yeni çıkacak olan, Haziran'da satışa çıkan Renault 5 ile gayet başarılı ve rekabetçi olacaktır diye düşünüyorum. İşte Puma Gen E. Keyifli bir sürüş yaptık. Detayları daha sonra sizlere aktarıyor olacağım. Arkadaşlar, efsanevi 1960 yılının efsane otomobili Ford Capri'deyiz. Ama bu yeni Ford modern, eski nostaljik çizgileriyle modern teknolojiyi birleştiren Ford Capri artık elektriklendi. Direksiyonu eski günlere atıfta bulunan Bir direksiyon tasarımı, özellikle orta altta bulunan üçüncü kolu geçmişe retro bir tasarım örneği sunuyor bize. Kare direksiyon, köşeleri yuvarlak ama tutuşu gayet başarılı. Ön konsolda ise büyük bir 14.6 inç multimedya ekranı, 5 inçte sürücü ekranı, kokpit, dashboard, şık tasarım detayları dikkat çekiyor. Diğer yandan hoparlör ses sistemi de, Bang Olufsen ses sistemi de başarılı. Şimdi hızlanmasına bakıyoruz. İvmelenmesi gayet başarılı. Rengi de güzel, geçmişe atıfta bulunuyor. Tabii bizim gibi benim yaşımda olanlar, eski Ford Capri'yi kullananlar biraz sükutu hayala yaşayabilir. Ama yeni çağın, modern çağın getirdiği ve özellikle elektrikle buluşan bu nostaljik, ikonik Capri gerçekten hem tasarımıyla hem yeni modern vizyonuyla retro geçmişe ait tasarım detaylarıyla da dikkat çekiyor ve ilgi çekiyor. 572 litre hacmindeki büyük, gerçekten sınıfına göre büyük bagaj hacmi de kullanışlı ve başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Bir de ön kaputu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sportif detaylar, kaslı detaylar da ön tasarımda dikkat çekiyor. Fastback tasarım, yani tam hatchback olmasa fastback ya da liftback denilebilir. Arka tasarım detayları ve arkadaki cam bir yüzey içerisindeki Capri yazısı da Ford logosunun altında dikkat çekiyor. Arkaları ve ön tasarıma yandan baktığınızda ise gerçekten kaslı böyle bir SUV olduğunu da SUV çizgileriyle de bizleri karşılıyor. Açılmayan bir panoramik cam tavanı var ama gayet başarılı. Otomobilde 4 kişi rahatlıkla seyahat edebilirsiniz. Tabii burada menzil de önemli. Menzile gelirsek karma tüketimi 373 kilometre ama şehir içi tüketimi ise 471 kilometre. Bu da oldukça sınıfına göre başarılı diye düşünüyorum. Ve tabii ki fiyat 1.920.000 liralık bir fiyat, yaklaşık 2 milyonluk bir fiyatla da biraz iddialı bir fiyat olmuş açıkçası. Tabii ki artık doğru dürüst 1 milyon, 1,5 milyondan aşağı çok böyle bir otomobil kalmadığı için de normal diye düşünebiliriz elektrikli, nostaljik, retro Ford Capri için arkadaşlar. Diğer arabaya, yani elektrikli değişimin 3. modeli Ford Explorer'a geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi elektrikli dönüşümünde Ford'un 3. modeli, SUV modeli elektrikli Ford yeni Explorer ile birlikteyiz. Tasarım detayları, kapalı tasarım detayları da aynı burada dikkat çekiyor. Önde bir Explorer yazısı ve Matrix LED far tasarımları da önde ve arkada olduğu gibi dikkat çekiyor tasarım detayları.
Bagaj hacmine gelirsek de 450 litre bir bagaj hacmi var. Çift kademeli bir bagaj. Altta da bir bölmeler var. Bu Select modeli olduğu için bir alt modeli. Bunun diğer modeli ise elektrikli bir bagaja sahip. Diğer tarafta da tasarım detayları buradan, elektrik şarj dolum ünitesi de burada. Arkaya geldiğimizde ise C sütununda böyle bir tasarım detayı da dikkat çekiyor. Sportif koltuklar da gayet başarılı. 21 inç jantlar ve yan tasarımlar, marşpiyel detayları da dikkat çeken özelliklerden. Gövde rengi, kapı kolları, siyah aynalar, mika bir bölüm içerisinde Explorer yazısı ve frisbee şeklindeki LED Matrix farlar ve kapalı düzey yine Capri'de olduğu gibi. Hadi şimdi sürüşe geçelim. Ford Explorer içerisindeyiz. Gerçekten de çok başarılı bir SUV arkadaşlar. Ford'un elektrikli değişiminin öncülerinden, öncü modellerinden biri Ford Explorer. Rakipleri karşısında da gayet başarılı olacak. Fiyatı iki donanım paketi var. Select ve Premium 1 milyon 720 bin ile Premium donanım paketi ise 1 milyon 820 bin TL'den başlıyor. Ön kokpit ve tasarım detaylarına geldiğinizde ise Puma ile Ford Capri ile çok farklı değil. Ön konsol neredeyse aynı. Müzik sistemi maalesef diğer modellerde olduğu gibi bir Bang Olufsen Capri'de ve Puma'da olduğu gibi Bang Olufsen müzik ve ses sistemi yok. Ama tasarım bir hoparlör. Orta konsoldaki 14.6 bir multimedya ekranı ve 5 inçlikte sürücü ekranı. Direksiyondan vitesli. Direksiyon tasarımı da yine aynı diğer iki modelde olduğu gibi, Capri'de olduğu gibi aynı karemsi deri direksiyon ve bu üç kollu böyle bir tasarım detayında metalli üçüncü kolu ise metal ile yapılmış. Kapılar, döşemeler olabildiğince kaliteli kokpit. Bunda cam tavan yok. Bu bindiğimiz modeli, Select modeli donanım modeli. Fakat orta konsol gayet başarılı. Hacmi de 17 litrelik bir mega orta konsolu var. Gayet başarılı. Öndeki ise 1.7 litrelik yine bir kullanım alanı da yer alıyor. Kablosuz şarj ve çift bardaklıkta bu orta konsolda yer alıyor. Kaputu aynı Capri'de olduğu gibi önü rahatlıkla görebiliyorsunuz. 100 kilometrede yakıt tüketimi 16.3 kWh. Diğer modellere göre tabii ki bir tık yüksek kalıyor. Explorer menzile gelirsek de 378 kilometre karma, şehir içi ise 496 kilometrede Bu da sınıfının ortalamasına denk geliyor. Daha iyi olması lazım, biliyorsunuz elektrikli otomobiller konusunda ben biraz ön yargılıyım. Öncelikle şu an bir otomobil olacaksa ve evde bir tek otomobil varsa hibrit olması taraftarıyım. Üçüncü çeyrekte ise uzun menzilli versiyonu gelecek, bataryası daha büyük olan Ford Explorer'ın, o da 675 kilometre menzil sunuyor olacak şehir içinde. Arkadaşlar İstanbul Park'tayız. Ford Türkiye İş Alanı Lideri Özgür Yücetürk'le beraberiz. Sevgili Özgür Bey, keyifli bir organizasyon, bulutlu bir organizasyon ve Ford'un elektrikli dönüşümü yeni bir çağı başlıyor. Bize ne dersiniz?
Bulutları yere indirdik diyoruz. Lansmanımıza katıldığınız için öncelikle teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, bugün bizim için hem gurur hem de çok heyecanlı olduğumuz bir gün. Ford'un elektrikli çağı dediğimiz lansmanımızı bugün, esasında bu hafta lansmanımızı gerçekleştiriyoruz. Bugün sizlerle beraber başladık. Yarından itibaren de bayilerimizi ağırlamaya devam edeceğiz. Müşterilerimizi ağırlamaya devam edeceğiz. Ford'un elektrikli çağını biz esasında sadece bir standart araç dönüşümü olarak değil, bir ekosistem tarifi olarak öngörüyoruz. Biz bu ekosistemi sadece ürünlerle değil, aynı zamanda hizmetlerle donanmış bir yapı olarak tarifliyoruz ve kendimize burada liderlik hedefi aldık. Bunu da zaman içerisinde ince ince adım adım inşa ettik. Bugün sadece ürün lansmanı yapmadık, aynı zamanda hizmetlerimizi de sizlere tanıttık. Bununla birlikte önce ürünlerimizle başlamak gerekirse 5 tane farklı ürünü eş zamanlı olarak Türk tüketicisiyle buluşturuyoruz.
Evet.
Bunlar Puma Gen-E, Explorer, Capri, elektrikli Tourneo Custom ve elektrikli Tourneo Courier modellerimiz. Bizim için ayrı bir gurur kaynağı bu araçların içerisinde Puma'nın ve Courier'in Craiova fabrikamızdaki üretim bantlarından geliyor olması. Yeniköy fabrikamızda ürettiğimiz Custom'ın elektrikli versiyonunu yine bizim Türkiye'de üretiyor olmamız ayrı gurur vesilelerimiz. Dediğim gibi sadece üründen bahsetmek yeterli değil biz çünkü bunu bir ekosistem olarak tarif ediyoruz. Bu ekosistem içerisinde de sunmuş olduğumuz online hizmetler, Ford Pass, Ford Rewards uygulaması, bağlanırlıkla beraber müşterilerimize sunacağımız katma değerli hizmetlerde buradaki hizmetler bütününü oluşturuyor.
Peki bu elektrikli dönüşümde ayrıca da Mach-E de var, ilk olanlardan biri Gürüş. Ve baktığınızda ürün yelpazesi bayağı genişledi elektrikli model hakkında. Yeni modellere atıfta bulunacak mı ya da bu modellerle beraber bir sinerji devam edecek mi?
Esasında Mach-E dediniz, onun öncesinde e-Transit de var. Bildiğiniz gibi 2022'nin sonunda Türkiye'de pazara sunduğumuz ilk ve tek elektrikli ticari araç e-Transit'ti.
E-Transit var. Elektrikli, evet.
Belki ondan biraz bahsetmekte fayda var.
Evet.
O günden bugüne 1000'in üzerinde bir araç satışı gerçekleştirdik. Son derece başarılı gidiyor. Müşteriler tarafından geri dönüşler yine dediğim gibi son derece başarılı. Çünkü doğru ürünle doğru müşteriyi buluşturduğunuzda gerçekten memnuniyet yaratmak mümkün. Bu esasında onun ispatı. Biz şimdi genişlettiğimiz bu yelpazeyle de esasında müşteri tabanımızı daha da genişletmeyi ve bu rekabetin içerisinde daha güçlü bir şekilde yer almayı hedefliyoruz.
Peki ticari demişsen, geçen yurt dışı seyahatimizde konuşmuştuk. Bu ticari araç modellerinin lansmanı, pro lansmanı. Peki satış sonrası için özellikle elektrikli otomobil alan hem bireysel müşteriler hem de kurumsal müşteriler bakımından satış sonrasında bir desteğiniz, bir uygulamamız var. Bundan da kısaca bahseder misiniz destek?
Evet, sizle beraber yurt dışındaki Ford Pro elektrikli araçlar lansmanında bunu sizle paylaşma şansım olmuştu. Bir kere daha bu vesileyle tekrarlamakta fayda görüyorum. Ford Pro bildiğiniz gibi bir iş modeli. Uçtan uca esasında çözüm üreten bir iş modeli.
Evet.
Sadece bir ürün değil, sadece bir satış sonrası hizmeti değil. Aynı zamanda veri tabanlı ve bağlanırlık özelliğini de kaldıraç olarak kullanan müşterilere bu veriler üzerinden anlamlı hizmetler sunan bir iş bütünü olarak adlandırabiliriz.
Evet.
Biz Ford Pro lansmanı ile birlikte esasında müşterilerimize şarj altyapıları ile ilgili de etüt ve ihtiyaçları olduğu takdirde üst yapıda şarj istasyonunu kurmak gibi bir hizmeti de vaat etmiştik ki bu da bizi esasında marka olarak ayrıştıran unsurlardan biriydi. Ticari araç müşterileri için bu hizmetlerimiz yine Ford Pro kapsamında devam edecek. Aynı zamanda binek araç müşterilerimiz için de bahsetmiş olduğumuz bağlanırlık verisi üzerinden, Ford Pass uygulaması üzerinden belli bir takım bildirimlerle onlarla o temasımızı sürekli sağlayarak araçların sürekli yolda kalmalarını ve keyifle yolculuk yapmalarına imkan sağlayacağız.
Ben orada hatırladığım bir şey var. Satış sonrasında elektrikli özellikle hafif ticarilerde bir tık yüksek olmasına rağmen normal içten yanmalı modellerine rağmen hafif ticarilerde ama satış sonrasındaki bu pro hizmetiyle beraber %30'a yakın bir marj, bir sev etme, kar etme ya da tasarruf sağlama imkanı sağlıyordu bu sistem bildiğim kadarıyla.
Evet, çok doğru hatırlıyorsunuz. İçten yanmalı modellere göre elektrikli araçların ürün kullanım ömürleri boyunca ortaya koymuş oldukları maliyet açısından baktığınızda, kullanım maliyeti olarak baktığınızda elektrikli araçların yaklaşık %30 civarında ticari araçlar üzerinde konuştuğumuzda bir ekstra fayda üretmesi söz konusuydu. Ama bahsetmiş olduğumuz o araçları sürekli yolda tutma ve Ford Pro hizmetini biz sadece elektrikli araçlar değil aynı zamanda içten yanmalı ticari araçlarda da sunuyoruz. Çünkü oradaki temel bizim kaldıraç noktamız bağlanırlık. Bağlanırlık da şu anda ticari araçlarımızın tamamında olduğu müddetçe bu Ford Pro hizmetini sunmaya devam edeceğiz.
Devam edelim. Peki Ford elektrikli ailesinde yeni bir yapılanma var. Bu fiyatları da açıkladınız. Normalde 1.500'den başlayan 1.500-2 milyon arasında özellikle 3 elektrikli Puma GNE, Capri ve Explorer elektrikli olmak üzere.
Explorer.
Bu fiyatlar sizce rekabetçi mi rakipler karşısında, ne düşünüyorsunuz? Bir de bağlantılı sorusunu soracağım. Hani tüm modeller bağlantılı olacak mı diye.
Tamam. Şimdi önce fiyatlardan başlayalım. Türkiye'de otomobil pazarında elektrikli araçların mevcut ÖTV oranları nedeniyle içten yanmalı araçlara göre bir avantajı söz konusu. Burada ÖTV nasıl tespit ediliyor? Bildiğiniz gibi iki kriter var. Bir tanesi motor gücü, bir diğeri de Matrah bedeli ve %10, %40, %50, %60'lık dilimler söz konusu.
Evet.
Bu anlamda baktığınızda %10'luk dilimde birçok markanın yer almaya çalıştığını görüyoruz. Hatta şu ana kadar gerçekleşen satışların neredeyse %85'inin %10'luk vergi dilimindeki araçlardan olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla rekabet ve pazarın ağırlığı orada. Biz de kendimizi bu pazarda yer edinmek üzerine rekabetçi konumlamaya çalıştık. Dediğiniz gibi fiyatlarımız Puma'da 1.593 ile başlıyor. Explorer'da 1.720, 1.820, Capri'de 1.920 olarak ve bu %10'luk vergi diliminde yer alıyor. Burası dediğim gibi rekabetin ana merkezi, ana ağırlık merkezi. Biz de bu ağırlık merkezi içerisinde tüm sunmuş olduğumuz hizmetlerle beraber anlamlı bir pay elde edeceğimize inanıyoruz ve bu yönde de çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Peki bağlantılı dersek?
İkinci, buyurun sorunuzu alayım o zaman.
Yani şöyle, bir modelde Explorer'da bağlantı vardı. Diğer modellerde olacak mı bağlantılı?
Explorer'la Capri'de bağlantı özelliği bir süre sonra devreye girecek ama onun haricinde Puma'da, Custom'da ve Courier'de bağlanırlık özelliği şu anda mevcut.
Evet. Mevcut. Peki son bir soru. Isı pompası standart değil galiba modellerde.
Isı pompası Custom'da standart olarak yer alıyor.
Onu
Courier'de ve Puma'da yok. Explorer ve Capri'de de isteğe bağlı olarak opsiyonel olarak sunuluyor.
olacak. Biliyorsunuz ısı pompasına takılıyorlar bazı, ya işte olması lazım standartta diye.
Evet, evet. Yani orada farklı görüşler var ama yani baktığınız zaman ihtiyaca binaen ortaya çıkan bir durum. O yüzden ihtiyacın olacağı yerlerde opsiyon olarak sunmak, ihtiyacın olmadığını düşündüğümüz, öngördüğümüz yerlerde de sunmamak maliyet açısından baktığınızda daha avantajlı bir çözüm ortaya koyuyor.
Olur. Peki son olarak kısa bir rakamlar desek, satış hedefleriyle ilgili biraz da ekonomi gazetecisi vizyonumuzdan şöyle bir son kapatalım bu röportajı derim, sorarım eğer çok sizin için.
Teşekkür ederim. Satış adetleriyle ilgili spekülasyon olmaması açısından herhangi bir yorum yapmayacağım ama biraz evvel fiyatları konuştuk. Bu fiyatların rekabetçiliğinden yola çıkarak biz talebin yüksek olacağını öngörüyoruz. Bütün planlarımızda, bulunurluk planlarımız da bugün ve bundan sonrası için bu yüksek talebi karşılamak üzerine olduğunu söyleyebilirim. Bahsetmiş olduğum üzere ürünlerin anlamlı bölümünü bizler kendi fabrikalarımızda üretiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla onun da getirmiş olduğu esnekliği kullanarak gelecek olan talebe eş zamanlı cevap verebilecek şekilde o bulunurluğu hazırlamakta ödevlerimizin arasında.
İddialıyız diyorsun.
İddialıyız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Arkadaşlar, Özgür Bey'le keyifli bir röportaj gerçekleştik. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar işte önce Ford Puma elektrikli, ardından Ford Capri elektrikli ve son olarak da Ford Explorer elektrikli modellerini kullandık. Yeni modellerinin elektrikli dönüşümüne şahit olduk. Siz nasıl buldunuz Ford'un elektrikli dönüşümünde hayatımıza giren ve yeni olarak elektrikli olarak satışa sunulan Ford Puma daha evvel vardı, içten yanmalıydı elektrikli modelini ve efsane 1960'lı yılların, benim yaşımdakiler bilir, efsane modeli, ikonik modeli Ford Capri ve elektrikli Ford Capri'yi nasıl buldunuz? Ve tabii ki Ford Explorer'da elektrikli dönüşümünden nasibini alan bir SUV, Ford'un SUV'si, iddialı modeli Ford Explorer elektriklinin de dönüşümünü nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.